Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P K X'de oynayacağız. Uzun zamandır YouTube videosu çekmedim. Özür dilerim. Yani artık okullarda açık olduğu için okuluma kendimi yönelttim. O yüzden özür dilerim. Başlangıçta <laughs> şunu bir şuraya koyayım. İşte böyle girdik oyuna. Konsol. Hep de reklam geliyor. Çok gıcık alıyorum ben bundan. <sighs> Babam. Ee, şimdi başka kahve istiyor bir de. Kahve yapacağız. Hah sonunda. Tamam. Neyse şimdi.
Ne oldu?
Tamam. Hadi bakalım. Attı bizi. Niye attı? Ne? Güncellenmedi. E, tamam. Tam tersi B S'ye dönüyoruz. <laughs> Programımda böyle bir şey yoktu. Bak güncelleniyormuş. O yüzden B S'ye giriş yapmak zorundayız. B S oynayacağız şimdi. Ee, şimdi ben e, bir günde kesin maden suyu içmiştim. İşte onun şişesinden ben iş yapmayı düşünüyorum yani. Şey ee, boyayacağım yani öylesine. Onu da belki videosunu çekebilirim. Şuraya daha beş gün var, daha çok var. Sporu. Şunları alalım hemen. Ee, hemen. Ha, bunu da alalım. Sağ, sol. Hiç güzel bir şey vermiyor. Tamam.
Yağıyor mu Dukar?
Bilmiyorum. Tamam neyse. Ee, ne seçecek? Mortis. Baz ışıklı seçmeyeceğim. Şey şey seçeyim. O güzel. Hmm, maçımıza giriyoruz. Kazanacağız. Beklerken sıkılıyorum o yüzden.
Kalemimi düşürdüm. Al hemen e, başlayalım. Bu şey suyun içinden de geçebiliyor. O yüzden ama bence şeyde en güzel yapan şey suyun içinden ve üç binlerde falan vuruyordu bu şey. Bence bayağı güzel bir karakter. Ee, ama benim Brawl Stars'ta en sevdiğim karakterlerden bazıları şu. Mandy ile Chester, bir de şeyi severim. Ben şu Kit'ten çok gıcık alıyorum. Acayip vuruyor. Ya cringe'sin. Çok cringe bu. Acayip cringe. Edgar alsaydım keşke. Gerçi Edgar'ım çok kötü be. Kesin çok iyi şeyler gelirdi de kazanamazdık. Gel buraya. Gel buraya. Kurtar beni. Tamam. Sinirlenmeyeceğim. O Kit'ten nefret et. Tamam. Kaybetsek de ben hesaplaşmaya giderim. Hesaplaşmadan bu arada çok iyi kasılıyor. Aha, ilk defa kit aldım. Ha, hadi hadi. doksan dokuz yüz. Yay. Hayır, tekrar oynamayacağız. Yani e, şimdi arkadaşlar bu arada tekliflerde bir tane e, Supercell bedavaya şey veriyor. E, sprey. Onu almayı unutmayın. Ben aldım çoktan, o yüzden bende gözükmüyor. Birazcık Dynamike yükselteceğim. Elmaslarımı biriktireceğim. Benim çok böyle e, altmış elmaslık hesabım vardı. O da maalesef ne oldu? Tabii ki de e, sildim oyunu. Bug'a girdi birazcık. Kostüm deneyeyim derken bug'a girdi. Aga be. <laughs> Dur, Dynamite'la bir şey diyeceğim. Atlıyordu bu. Ya ben de niye atlamıyor? Atlıyordu bazılarında he. Geçen gün maç maçıma YouTuber geldi. <laughs> YouTuber geldi, evet. Yani maçıma YouTuber gelmesinden mutlu muydum? Yani hem şaşkındım hem de mutluydum. Yani <laughs> çok şaşkındım. Aslında ben ondan ama ben onun YouTuber olmadığına inanıyorum. Niye? Çünkü şey e, ben onu çünkü tekte aldım. <laughs> Ultim var. Aha. Tam isabet. Ya orada kimse yokmuş ya. Hmm, sekiz. Ekstra kupa niye vermedi? Şunu alayım. Elmas. otuz altı elmas. Aslında şuraya atlayabilirim de. Star hediyelerinden hiç güzel şeyler çıkmıyor. O yüzden atlamayacağım. Her dakika karakter <laughs> değiştiriyorum. Hmm, Bu sefer de Frank alacağım. Bu maçı da oynayalım. Kupamızı da kasıyoruz zaten yeterince. Bu arada e, yani size çıkacağımız bir gün vlog çekecektim. Dışarı çıkıyoruz vlog kısa video olarak. Ama ne oldu? E, tabii ki de biz dışarı çıkamadık. Çünkü şey çünkü kar falan yağdı. Aslında bugün de yapacaktık. Bugün de kar yağdı. Bu da bizim şansımız. <laughs> İşte işte böyle oldu. Ulti. Frank. Babam dizi izliyor. Biz ailecek dizi izlemeyi severiz. Aa.
E, maçı çevirebilecek miyiz? Gel buraya. Oradan oraya ulti atacağım. Bazışıklığı. Bazışıklığı alamadık. Aldık. Ulti. iki bin iki yüz kırk vurdu ya. Bakalım maçı kazanabileceğiz mi? Kapı kasmayı severim. Arkadaşlar size söz veriyorum. Başka bir gün P K X'de çekeceğim. Söz verdim. Ben sözümü tutacağım. Çok stresli an. Dit dirit kaybetti, kazanacakmış. Buraya gelsenize siz bir. <laughs> Eksik kupa yedim. Tamam, sakinim. <laughs> Neyse. Ee, tamam. Bu son maçımız. Gitmem lazım. Çünkü benim de işlerim var. Bir şeyler yapacağım. Bir şeyler kesmeyi sever misiniz siz? Ben bayılıyorum. Bunu yapacağım. Falan falan. P K X'yi başka bir gün çekmeyi karar verdim. Ultimizi birine durabilmek. Gel buraya Jason. Ne hala beş takımız ya. Acil kazanmamız lazım. Çünkü bizim aşırı işlerimiz var. Hepinize görüşürüz.